Arkadaşlar sizlere kısa bir duyurum var. Discord sunucusu açtık. Bu sunucuya hepinizi bekliyorum. Burada etkinlikler olsun, sohbetler olsun her şeyi yapacağız. Artı olarak da bir tane çekilişimiz var. elli D L'lik çekilişimiz mevcut. iki yüz elli kişi olduğunda Discord sunucumuz çekiliş açıklanacaktır. Sizleri bunu da bekliyorum. Katılırsanız şansınız varsa çıkar veyahut da çıkmaz. üç kişiye dağıtılacaktır elli D L. Yani bölüştürülecek. Hepinizi buraya bekliyorum. E K P yazarak katılabilirsiniz. Şu şekilde linki göstereyim. Açıklamada ve yorumlarda linki bulabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar gacha adlı bir profit varmış. Bu e, karlı mı değil mi onu göstereceğim size. Ve yanımda da Alperen var. Yani yan-, yalnız G T konuşamadım.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ne haber?
Oyun iyidir, seni sormalı.
İyi ben de. Tamam, devam edebiliriz.
Ee, teşekkür ederim. Yanımda, yanımızda da Goril Hasan var. Oyunda geldi. Siz de eğer bizim videolarımıza beraber olmak istiyorsanız karşılaşabilirsiniz. Hiç problem değil. Özcan G T dünyasında, e, video çekiyoruz. Genellikle burada oluyoruz. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. Gacha adlı bir profit varmış. İnşallah doğru okudum, telaffuz ettim. Bunu profit yapmak için öncelikle şöyle bir item gerekiyor. Biz bunu aldık ama, e, bu çoğu World'lerde de var. Size ben göstereceğim onu nerede yapabilirsiniz diye. İlla sizin satın almanıza gerek yok. Hemen şimdi, e, itemleri alacağımız, profiti yapmak için gereken itemleri alacağımız yere gidelim hemen. Arkadaşlar geldik. E, World'ün ismini de ekranda görüyorsunuz şu an. Şimdi arkadaşlar, e, burada olayımız şu. Bize bunlardan lazım. Saber diye geçiyor. Şöyle göstereyim. E, bunlardan tanesi otuz V L vesaire satılıyor. otuz iki V L satılan da var. Bunları arkadaşlar şu makinede, daha demin gösterdiğim makinede dönüştürüyoruz ve bize birer tane, e, item veriyor. Rastgele seedler veriyor. Neon seed veriyor. Ondan sonra en değerlisi, bu itemlar içinden bahsediyorum, Crystal Block Seed. Bak arkadaş satıyor mesela, şu an sattı. Şimdi, e, burada ş-, profit nasıl bir profit oluyor? Öncelikle Saber'ı aldığınız zaman otuz V L'ye bunu siz dönüştürdüğünüzde size yetmiş beş V L değerinde bir i-, e, kristal seed atıyor. Bunu yetmiş beş V L'ye satabiliyorsunuz direkt rahatça. Ondan sonra en büyük değerlisi de burada, e, Skull Launcher var. Bu ne işe yarıyor derseniz aynı şekilde bunu da alıyorsunuz. E, daha ucuza bulabilir misiniz bilmiyorum. İşte beş yüz elli V L var. Ondan sonra beş yüz V L var. altı D L'yi de burada satıyorlar. altı yüz V L yani. Bundan da arkadaşlar aynı şekilde burada dönüştürüyorsunuz. Dönüştürdüğünüz vakit size Mutated diye bir şey veriyor. Konuşabildim inşallah. Çok iyi aram yoktur bu tarz şeylerle. Ee, bu da yirmi sekiz D L ediyor. Tamam, doğru mu Alperen?
Sen öyle diyorsan öyledir. Benim çok aram yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, yirmi sekiz D L diyor. Yani altı D L verip yirmi sekiz D L'lik item çıkarabiliyorsunuz. Bu da bayağı bir karlı oluyor. Tabi bunun oranları da ise arkadaşlar yüzde kırk şans varmış. Ee, Seed'de yetmiş dört V L'ymiş ama yetmiş beşe de alanlar olabiliyor. Şimdi sizlerle birlikte bunlardan deneyeceğiz. Ee, bunlardan ben altışar tane alacağım. Bundan da bir tane alacağım. Umarım kar ederiz. Kar edersek mükemmel olur. Ee, çünkü zaten videonun başında gördüğünüz gibi Wizard amcamız vardı, e, başımızda. E, bir Le-, Legends item yapmayı planlıyorum. Instagram'dan da, e, bu durumları takip edebilirsiniz. Özcan G T Instagram'ım, yani Ozcan G T. Zaten videonun sağ solunda da çıkıyordur.
Bir, bir dakika, bir şey daha ekleyebilir miyim?
Alper'inki de yalnız G T. Bunu mu ekleyecektin?
Hayır. Bir şeyin reklamını yapmayı unuttum Discord sunucumuza.
Neyi? Onu ben halledeceğim oğlum, halledeceğim.
O- Onu da bekliyoruz yani sabırsızlıkla.
Aynen aynen. Şimdi biz bu itemlerden alacağız arkadaşlar hemen. Şimdi bunlardan altı tane, bundan altı tane alıyorum. Alıyorum. Bundan altı tane alıyorum. Bundan altı tane var.
Paralar.
V L'ler gidiyor.
YouTuber zor olunuyor böyle, kolay bir şey değil yani.
Harbi. Bundan da bir tane alıyorum. Bak arkadaşlar görün.
Arkadaş yapıyor bak, kristal blok çıkardı, çıkardı.
Şimdi, e, Özcan G T dünyasına geri dönelim arkadaşlar. Evet geldik arkadaşlar. E, umarım bu videoda aksilik çıkmaz ve kar ederiz. Şimdi arkadaşlar, e, çok arkadaşlar diyorum. Yapacak bir şey yok. İtemlerimiz burada. Evet. Şimdi hazır mısın Alperen? İlk önce kırmızıyı sevdiğim için red'den başlıyorum. Bize kristal seed lazım. Birer tane yapıyorum. Hemen. Neon Light Seed verdi. Battık. Mesela direkt battık. Anında battık.
otuz V L'ye zarar.
Aynen şu an gitti. Kristal Block Seed çok iyi.
Aha. yetmiş beş V L.
Çok iyi. Şu an daha deminkinin zararını kapattı. Bir tane daha çıkarırsa ne verdi lan? on dokuz gems verdi.
on dokuz Games verdi.
Evet. Şu an çıkarması lazım. Yine battık.
Aha, <laughs> galiba hiç verdi.
Bu ne lan?
C D geldi işte.
Karlı mıdır bu? Satarız gerçi.
Bilmiyorum onun fiyatını.
Tamam.
Bizimkiler ekerdi onları.
Yine battık. Evet. Red'den battık. Şimdi yeşilden devam edelim. Kristal Block Seed geldi. Al Alperen. Sen de aç kanka bunlar. beş tanesini sen aç. Yeşilin.
Açayım.
iki tane s-, kristal çıktı şu an.
Hemen
Evet bekliyoruz.
basayım.
Kristal blok güzel.
Kristal blok. Güzel.
Bu da güzel. Bu da güzel. Kristal blok seed.
Eyvallah.
Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun.
Ben nedense ben de böyle işlerde bir kar var ya. Bir şans var.
Sen de var oğlum. Ben anladım. Battık.
Aha battık.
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 Ama güzel.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
Sanki birazcık kâr gibi ya.
Şu an karlı gidiyoruz. En son bakacağız. Tamam, bitti mi?
Evet, sendeyiz. Bitti bitti.
Ha, okey. Tamam, ben devam ediyorum. Bir tane açtık. Oo, çok iyi.
Güzel. İyi başladık.
Ya, yani. Şu an sen kurtardın. Çok kötü. Anam bir şey yaptık. Oğlum ya göremiyorum ha.
Öyle beş Ruby bloktan beş set çıkarmaya benzemez bu işler.
Oo, harbi dün arkadaşlar beş tane Ruby bloktan beş tane de seed çıkardım ve ne oluyor? Hızlı hızlı.
Yapma.
Aa, patladı. Üçüncü olmadı. Tamam al kanka bunu sana vereyim. altı tane sen aç, altı tane ben açayım.
Tamamdır.
Ben sen de.
Bir dakika.
Şu katanayı da gözümüze sokacaksın illa.
Envanter o kadar dolu ki. Pardon, çıkartıyorum hemen.
İşte zenginlik arkadaşlar. Zenginlik. Yani bu adamı düşünün yani.
Yok ya.
Oğlum tak tak katanaya bakarız dedim.
Envanterimde sadece kırk T L var. Aha. İyi başladık.
Oo, birde bir.
iki de iki.
ikide iki. Güzel.
üç de üç. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Aç. Hemen bakalım. Neymiş abi bu? Saçma bir şey çıktı.
Bak hemen. Tamam. Tamam alayım bunu. Tamam devam et. Güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Güzel.
Yani battı. Güzel.
Zınt. Tamam.
Güzel. Ben de devam ediyorum.
Devam.
Açtım. Bir. Bir de bir. Evet battık. Battık.
Bugün ben daha şanslıyım galiba.
Battık. Oğlum ikisinden de versin ya.
Bununla çıkacak gibi duruyor.
Oğlum. Sonuncu.
Sonuncu çıkar.
Battık.
Çıkmadı.
Ben çıkaramadım. Şimdi kanka senden çıkan itemları ver bakayım.
Şöyle bir droplayayım. üç tane kristal blok.
üç. Tamam. Bunları kıracağım şimdi.
dört tane de C D çıktı.
Hatta en son kırarız. on tane seed var şu an.
Tamam.
on seed, üç e, kristal blok var. Şimdi geldik, en son hesaplayacağız kanka.
Ne kadar yapıyor? yedi.
Skull Launcher'a bakalım.
Tamam.
Skull Launcher hazır mısın?
Evet.
Oğlum heyecanlıyım ya. Ulan gelirse var ya mükemmel olur ya. Çok patladı.
Omega geldi.
Patladık. Sağlık olsun. Gerçekten sağlık olsun. Daha nereye kadar sağlık olsun? Battık.
Battık cidden.
Hemen arkadaşlar e, biz bunların hepsini bir araya getirelim.
altı D L'lik.
Çıkan itemların hepsini tekrardan videoya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, e, geldik. Şu anki zarar zararımız, karımız sonucu şu. E, zarar ettik, battık arkadaşlar. Gerçekten battık. E, nasıl battık dersek e, Skull Launcher'la birlikte bin sekiz yüz seksen V L harcamış oluyoruz. Onun haricinde sadece Saber'lar alırsanız e, altışardan bahsediyorum, bin iki yüz seksen V L diyor. Burada da total e, kaç V L vardı Alperen? Burası çıkan itemler.
Burası sekiz yüz kırk V L. Hani sadece kristaller.
Bur- sadece kristaller, diğerleri para etmiyor zaten. E, burası gerçekten batış yeri. Yani burada battık arkadaşlar. Ortalama beş altı D L e, zararımız var. Eğer sadece Saber alırsanız. Skull'u sayarsak zaten kendisi direkt altı D L. Bu yapılır mı? Şöyle yapılır. Günde gelirsiniz arkadaşlar. Bir kez iki kez şansınızı denersiniz. Tutarsa tutar. Doğru değil mi? Hani gelirsin otuz V L'lik alırsın.
Aynen öyle.
Yaparsın. Günün karını kapatırsın. Bu şey gibi. Kazı kazan gibi. Gerçekten kazı kazan aslında. Hemen hemen. Denersiniz, çıkar gidersiniz.
Ya birazcık zevk işi.
Aynen zevk işi. Bunu size kalmış deneyip denememek. Ben e, önerir miyim? Günlük yaparsınız tek tek böyle. Olabilir aslında. Öneririm ama toplu girişmeyin bence. Biz giriştik, siz girişmeyin. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Alperen var mı bir diyeceğin?
Reklamımızı yapmadık. Onu da bekliyoruz.
Yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, yalnız G T yani Alperen mükemmel bir dünya açtı. Hemen ona geçelim. Bölüyorum. Size bir dünyadan bahsedeceğim. World'ün ismi Level Atla. Bu dünyaya gelip hızlı bir şekilde level atlayabilirsiniz. Ekstra olarak da güvenli bir şekilde de level satın alabilirsiniz. yüz yirmi beşe kadar hızlı kasmak istiyorsanız gayet de uygun bir yer. Ben de aynı şekilde burada adminim. Benim odam burası. Eğer level almak istiyorsanız bana da ulaşabilirsiniz. Instagram Öz-, OzcanGT. Eğer bana ulaşamazsanız da ekstra olarak oyunda adminlerimiz mevcut. Burada zaten monitörleri var. Buradaki adminlerden iletişim kurabilirsiniz. Güvenli bir şekilde level satın alabilirsiniz.